Salak Granny. Mal Granny. Eşek Granny gel. Gel. Gel gel uşak gel gel. Arkadaşlar Granny'den böyle saklanıp kaçabilirsiniz yani. Eşek gibi orada bekler işte. Eee ben burada kaldım lan. Ananı s- Hiçbir yere gidemiyorum. Arkadaşlar bakta kaldım. Ananı arvadını. Her yerimi kapan sokmuş ya. Ya senin ben. Bu asasiyet mi ne?
Tamam Yap yap yap.
Ben benim.
Biz niye yüzümüzü göstermiyoruz bir günler? Hiç kimse bizim sınıftakiler benim yüzümü görmedi.
Derken ekstra low medium mu? Arkadaşlar yorumlarda bana bir yazın, ben böyle bak bilmiyorum çok. Aga be eskiden oynardık. Kim oynamış lan bunu? Hangi kanal oynamıştı eskiden? Bir şey oynamıştı, neydi ya?
Ben Şimşek.
He?
Ben Şimşek oynamıştım.
Oynadı mı?
Oynadı. Hatta hatta Granny de Granny ile arkadaş olmuş.
Ananı arvadını.
Granny ona vurmuyor gördüğü gibi. Gördüğü gibi vurmuyor Granny.
Arkadaşlar Granny. Granny gel. Gel bakayım. Gel gel. Gel o çocuğu. Ha. Ha gel. Gel. Gel gel. Üstüne. Ya.
Sen ne tabanca olsa bana ne yapardı?
Silah nasıl alıyorduk lan? Videoda iz... Eskiden izlemiştim de unuttum.
Onu Granny'yi silahla sıkınca dersi geliyor ya.
Aa! İkinci gündeyiz.
Leşi leşi geliyor.
Ya yok ya, öyle bir şey yok. Yalancı. Salak. Ben oynadım bu oyunu.
Al.
Var ya arkadaşlar, var ya vurduğumuzda yaşı geliyormuş. Abo.
Bilgisayar alıp mı oynasın?
Aha lan arkadaşlar saklanabiliyor.
Aa gelemez.
Yalan bayağı. Ananı arvadını. Nasıl vurdu onu?
Fırat
Daha biraz sanki para kazanıyoruz ama. Anana. Arkadaşlar.
I've been trying
Zaten bu video da tutmaz ya.
Arkadaşlar bu videoyu like atın. Gelirse oyuna para yatırın.
Orada bir kitap var. Dur. Aa.
Drop'a bas.
Drop yere atayım.
Kitabı okuyamaz. Kitabı bırakma.
Yoksa kitapla bir şey mi yapıyoruz ya? Yüzündeki kanlar, kanlar gitmiş. Arkadaşlar kitabı nereye koyacağım? Pencereden açabiliyoruz mu ya? Bunda da her yerde kan var ha. Mal. Ananı. Ananı arvadını. Arkadaşlar ben bu oyunu bilmediğim için hiçbir şey bilmiyorum yani. Bu videoyu niye çektim? Anasını arvadını. Şşt.
Ses gelmesin ondan.
Yok kulaklık takmayacağım. Yusuf'un pis kulağına duydum.
Ama Yusuf kim?
Bak kapıyı açacağım. Sonra. Ananı bacını. <laughs> Lan. Yapma lan. Gelir mi lan o? Yavşak gelir mi? Arkadaşlar şöyle yere bakıyorduk sonra yerin içine giriyorduk. Öyle bug vardı da eskiden. Şimdi yok. Abi. Allah Allah. Arkadaşlar. Şunu ya masanın üstüne koysak. Ay anladım. Ya buna bir şey tamir, tamir ediyorduk. Sonra oradan elektrikler kesiliyordu. Gel. Ya.
Yüzünü atacağım ya. Arkadaşlar bu arada kesin ya.
Hayır hayır.
Sanki benim ekmeğim
Gel
Ee,
Allah.
Ananı. Kaçtık.
Oraya almayacağım oraya. Kadir bu oyunda evden kaçmaya mı çalışıyor?
Hadi bak ana bunu.
Ya silah mı?
Oğlum adam gidiyor. Yüzü değişiyor oğlum gittikçe. Yaptığı adamlık değil.
O adam mı?
Hayır. Gay bu gay gay. Orospu çocuğu. Arabayla üstünden geçecek.
Tralala tralala Allah küfür ediyor.
Ya sus Leon ne amına.
Allah lanet edeyim ha. Ya.
Sen!
Sen ona bakıyorsun. Ben bakmıyorum.
Tamam arkadaşlar biraz salaklar. Ay.
Sen gel köpek valla videoları.
Sus lan sus.
Game over.
Sus. Tralello tralala'nın bebeği mal bebeği.
Oyunu kaybettin demek yani. Ay ananı ya. Şuna bak arkasında bir şey.
Bebeği.
Ben bu Granny'yi hiç sevmiyorum ya. Es.
Git.
Ne diyor bu? Bu karanlık mıydı? Derken X. Hepsini açsam. Hepsini aç. X. Arkadaşlar bir kere de zor falan mı oynayacağım ya? Gelsin bakalım. Keşke Murat mı olsaydı lan. Şuna kafasına indirdim. Ananı avradını. Bu karanlık değil lan. Ay. Arkadaşlar ben şurada kitap belirdi.
Ananı bacını. Nasıl hızlı geliyor? Uç oluyor uç.
O da o da hiçbir şey olmaz. Kadirler götünü yamasa. İ i i i.
Arkadaşlar bu var ya çok fena lan. Bu.
Ama balık ya
Evet, daha kayıtta.
Televizyonda sana. Bu da bu da hiçbir şey olmaz.
Arkadaşlar bir abone olsanız ya.
Bu da bu da hiçbir şey olmaz.
Arkadaşlar neyse. Videomu e, bence bitireceğim. Yani çok uzun oldu. on dakika falan. İnşallah bu şeylerden telif yemem arkadaşlar. İki tane telif hakkım var galiba. Uf. Telefon çalışan bassan. Hayır. Amanı. Oo, dokunması çok güzel ya telefonun. Ay. Neyse arkadaşlar, video burada bitmiştir. Herkes e, like atmayı ve abone olmayı unutmasın yani. Sinyal mi geldi? Neyse arkadaşlar. Burada bir ayıcık belirdi de neyse. Ben burada bitirdim videoyu artık. Bir abone olsanız emeğe karşı. Yani. Neyse. Bay bay.